Beyim. Biz Karabey'i hallederiz. Sen Haymana'nın yanında kalsan olmaz mı? Ha?
Gözün arkada kalmasın beyim.
Siz yanımda olduğunuz sürece gözüm arkada kalmaz. Hadi fethiniz bol ola.
Eyvallah beyim. Eyvallah beyim.
Kardeşlerim, bacılarım, obamın yiğit alpleri, Noyan soysuzunun bize biçtiği ihanet kılıfından çok şükür kurtulduk.
Çok şükür.
Lakin bu hain, bu pusatsız savaş daha yeni başlamıştır. Bin yıldır olduğu gibi kendi evlatlarımızdan, kendi kardeşlerimizden bir ihanete tanık olduk. Onların köklerini kurutana kadar bu savaş bitmeyecek. Lakin ne Noyan ne de ona uyan içimizdeki hainler cezasız kalmayacaktır. Onlara bunun bedelini mutlaka ödeteceğim.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Biz Oğuz'un şanlı soyuyuz. Adalet ve hürriyet üzere doğduk. Öyle yaşar, öyle ölürüz. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet.